Arkadaşlar uzun bir zaman sonra gerçekten Nether portalını bulduk YouTube'dakiler. End portalını zaten bir ton tamamlamış, birçoğunu tamamlamış birisi. Görüyorsunuz bir tanecik yer kalmış. Elimde şansa bir tane de End. Şimdi göreceksin yayında ejderha keseceğim. Ejderha keseceğim. Ezoyus'cum az önce görenler, az önce gördüğün şey hepsi bir hayaldi, boş ver. Ancak eziklerin neyse şimdi bekleyin, nasıl yapacaktık bunu? Entity bu nasıl öldürülüyor? Bana birisi yardım etsin. Yatağı mı koyacağız buraya şimdi? Böyle mi oluyordu? Merhaba tekrardan, tekrardan merhabalar YouTube, tekrardan merhabalar, tekrardan merhabalar. Arkadaşlar End'e gitmiştik ama ejderha çok güçlüydü. O yüzden video dışında birazcık grind yaptım. Sizler burayı sıkılmadan görün diye birazcık şey yaptım. Buraları geçtim arkadaşlar. Hiç yanlış anlaşılmasın. Zaten bir sürü elmamız vardı. O yüzden biraz altın bulup altın elma yaptık. Bundan sonrası çok kolay. Netherite setimiz zaten hazır. Her şeyimiz hazır. İyi ki yanıma birazcık Ender Pearl almışım. Gerçekten ne kadar saçma. O yüzden öyle bir şey yok. Allah'ım sen bana sabır ver. Netherite sette nasıl tek yiyorsun anlamadım gerçekten. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye burayı birazcık skip dedim, haberiniz olsun.